Evde mi oturuyorlar böyle?
Hı?
Hep evde mi oturuyorlar diyorum.
Ha, öyle, evet.
E peki başka çocukları yok mu? Yani onlar baksın, sen bakmak zorundasın ki.
Ya tam o şekil değil, o konu biraz karışık. Onlar burada var.
Hmm. İskender, Bak ne diyorum.
Hı. Evet.
Ee, şimdi bizim bu akşam akrabaları da çağırayım.
Hı.
Hazır böyle kaçacağım. Onlarla bir tanışsanız.
Akrabalar derken?
Ee, yani bir birkaç yakın akraba. Şimdi bekar adamın evine girip çıkıyorum. Yani etraftan laf olmasın. Ya yani artık bir adını koysak diyorum bu işin.
Adını derken?
Dur ben sana biraz daha reçel süreyim.
Reçel.
Evet bak yani çok zayıfladın. Zafiyet geçireceksin maazallah.
Ha, sür. Yerim ki onu ben.
Ay vallahi bugünlerde hiç bakmıyorsun ki sen kendine. Hı, al bakayım. Aa, afiyet olsun. Bal da süreyim mi?
Bal da sür.
Bal da, bal da karıştırayım.
Karış, karıştırmasan.
Karıştırayım, karıştırayım.
Ne var bak vallahi pamuk gibi o... Pa, pamuk... N- Ne oldu buraya ya, odaya?
Her birinin üstünü örttüm ki tozlanmasın İskender. O kadar temizlik yaptım.
He.
Hem akşama güzel görünsün değil mi?
Evet.
Öf, ben burada çok sıkıldım İskender ya.
Hayır, gerçekten korktum ya. Gibi. Toprak da atsaydım.
Ay turşu harika olmuş. Turşudan da oldu arkadaşlar.
Turşu değil, her şey çok güzel olmuş.
Dolma beğendim, her şey çok sevindim. Sizin için o kadar özendim ki.
Eline sağlık enişte.
Enişte derken?
Damat da pek maharetliymiş maşallah. Yiyin yiyin çocuklar. Eve gidince aciz diye tutturmayın ha.
Aa ne gitmesi? Yabancı yer mi burası canım? Sereriz şuraya iki yatak oldu bitti işte.
Anne çişim geldi.
Ay,
Ay şurada saksıya yap, uğraşamam seninle.
Yok.
Ee damat, yemekten sonra bir kahve yaparsın değil mi?
Tabii tabii, kahve ne demek. Ee, ben şey küçüğe yardımcı
Sonra da beraber bir tavla atarız ben işte.
Tavla tabii. E, tut çocuğum. Gel canım sen gel. Sakın tut bakayım. Tut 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 tut. tut.
Al güzelim.
İskender, bu çocuk sakalımı çekiyor.
Ee ne olmuş çektiyse? Sakalın azaldı. Çocuk daha o ne bilsin ayol.
Hiç.
Babali ne haber ya? Ne yaptın? Yemin ediyorum ölüyorum açlıktan ya.
Sen dün akşam gelmedin mi?
He. Yavuz abiyle hastaneye gittik dün akşam. Ne? Valla sabah kadar hastanede kaldık ya. O kadar korkunç durumdaydık ya. Allah'tan çocuğa bir şey olmadı. İki dikiş atıp yolladılar çocuğu. Ben şimdi yemeğimi yiyeyim, elimi yüzümü yıkayıp kaçacağım ama.
Hadi iç bakalım çayını da sıcak sıcak.
Ay annem çok sağ ol. Ellerine sağlık senin.
Afiyet olsun.
Ne oluyor be? Ne oluyor burada? Kim, kim bunlar baba ya? Hayırdır baba? Ne, ne oluyor burada şu an?
<clears throat> Hayır olsun inşallah.
Senin oğlan bizi görünce şaşırdı enişte.
Ya.
Eniş mi? Enişte mi? Eniş nedir ya? Daha dün babaydın sen bıraktığında ne ara enişte oldun baba?
Vallahi o şekil oldu yani. Ben de şaşkınım biraz. Ani gelişince. Ee, evet.
Hakan kalk bakayım. Mecnun abinle bir güreş tutun havlunun üzerinde.
Güreş mi tuttun abinle? Selamünaleyküm dayı. Yaş kaç sizin ya?
on altı.
on mu altı?
Ha, biraz genç birisi. Evet.
Bacak kadar şurada güreş tuttum ben sabah sabah.
Ha, yıktı ama değil mi?
Nasıl yıktı? Hayır. Bacak kadar değilsem uykusuzluk var diyorum ben de. Bacak kadar da onun bacağı benim kadardı sonra. Öyle çocuk mu on altı yaşındayım dedim ya.
Nerene yiyorsan artık o kadar ekmeği.
Uykusuzdum diyorum ya. Uykum vardı, açtım, gücüm yoktu. Şartlar eşit değildi ki.